Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de idare ediyorum elhamdülillah. Evet arkadaşlar, geçen gün ben çaydanlık kirecimden bahsettim ya arkadaşlar sizlere. Hani çamaşır sodasıyla yapmıştım, hatırlıyorsunuzdur belki. Çok güzel bir sonuç elde etmiştim. Ama yorumlarda bana o kadar çok fazla şey geldi ki işte neden limon tuzu ile yapmadın? Limon tuzu gerçekten çok güzel sonuç veriyor. Bir de onu deneyin gibicesinden arkadaşlar çok fazla yorum geldi. Ben de bugün videomda sizlere şöyle görmüş olduğunuz gibi kapağını açayım. Limon tuzu ile yapmaya karar verdim arkadaşlar. Bakalım çamaşır sodası mı limon tuzu mu göreceğiz. Bu arada çaydanlığımın kirine bakmayın. Ben bunu bilerek kirletiyorum sizlere göstermek için. Yoksa ben bunu imkanı yok bu şekilde durdurmam. Hatta geçen gün yandı. Ben çay, çayı çok içen bir insanım. E, altında su bitmiş. Eşim duymasın bu arada. Çok çaydanlık vakası yaptım yani bu durumda. Çaydanlığın altında su bitmiş ama dibi böyle çaydanlığım yanmış resmen. Belki belli oluyordur, bilmiyorum, bakın. Gördünüz mü yanıkları? Yani çok fena. <laughs> Neyse, gelelim konumuza arkadaşlar. Ben bunu içerisine su koydum. Şimdi ocağıma alacağım. Şöyle altını yakayım. Bakalım aynı sonucu elde edecek miyiz? İçerisine şöyle göz kararı limon tuzunu atıyorum. Ve suyumu kaynamaya bırakıyorum arkadaşlar. Galiba bu yeterli olur. Çünkü ben daha önce e, limon tuzu ile hiç e, çaydanlık kireci çözdürmedim arkadaşlar. Hani bunu buradan belirtmek istiyorum. Hiç çözdürmedim. İlk defa yapıyorum. Bakalım ben de sizlerle beraber sonucu göreceğim. Nasıl olacak? E, memnun kalacak mıyım? Çamaşır sodası mı yoksa limon tuzu mu? Suyumuz kaynadıktan sonra hep beraber göreceğiz inşallah arkadaşlar. Dediğim gibi çaydanlığımın kireci şeyine bakmayın arkadaşlar, kirine. Öyle güzel bir yöntem buldum ki sizlere onu göstermek için temizlemiyorum, bekletiyorum. Ne kadar kirlenirse kirlensin benim için o kadar iyi. Ne kadar kirlenirse o kadar iyi arkadaşlar benim için. Bakın yağları görüyor musunuz? Resmen oturtuyorum yani, bekletiyorum. Beklesin arkadaşlar. Zorlu kirler, zorlu yağlar nasıl çok kolay bir şekilde çözülecek. Ben size onlardan bahsedeceğim. Bakın şöyle yanıklarım da şöyle görünmeye başladı. Evet arkadaşlar, bakalım. İlerleyen zamanlarda bunu da göstereceğim Allah izin verirse. Şimdi suyumuz kaynayacak.
Biz de böyle başında bekleyeceğiz. Ne yapalım? Dediğim gibi ben limon tuzuyla ilk defa yapıyorum. Daha önce hiç yapmadım. Bunu tekrar söylüyorum arkadaşlar. Daha önce hiç yapmadım. Göreceğiz sonucu beraber. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, suyumuz kaynadı. Ben sonuca şok oldum arkadaşlar. Gerçekten şok oldum yani. Ben hiç böyle bir şey beklemiyordum ki. Yani limon tuzunun bu kadar böyle kireci çözeceğini inanın beklemiyordum. Şu an gözle görülür derecede belli zaten. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum arkadaşlar. Çaydanlığımı şöyle <clears throat> alayım. Kameramı da şöyle getireyim hatta. Şöyle suyu dökeceğim ve sizlere göstermek istiyorum. Şöyle yanaştırayım. Bakın. Şöyle ucundan dökeyim ki şu kısımlarda da kireçler var ya, onlar da gitsin. Hani ben böyle kalır mı, böyle sürtmeme falan gerek duyar mıyım diye düşündüm ama gerçekten hiç gerek kalmadı arkadaşlar. Zaten kireçler dibine çöktü çaydanlığın. Belki görünüyordur kameradan. Biraz buhar olacak ama elim yanıyor. Ay ay ay. Bakın. Şu diptekileri görüyor musunuz? Kireç onlar. Çok az, çok az şu iç kısımlarda kaldı. Elim yanıyor bu arada. Şimdi onları bulaşık süngeriyle şöyle bir içerisinden geçeriz. Bu işi de bitiririz. Ben şimdi yıkayayım. Bulaşık süngerime yani hiçbir deterjan dökmüyorum arkadaşlar. Gerçi tel mi alsam? Neyse, bulaşık süngeriyle bir yapalım. Aa, ben gerçekten çok şaşırdım. Yani hiç beklemiyordum arkadaşlar böyle bir sonuç. Hani ısrarla bana söylediniz çünkü yorumlarda. İşte e, limon tuzu ile yap, gerçekten daha güzel sonuç elde edeceksiniz diyerekten. Arkadaşlar sonuç ortada. Vallahi. Acaba kuruyunca nasıl olacak? Hani e, tekrar böyle kireç yüzeye çıkar mı ki? Bir kurulayalım bakalım.
Bir deneyelim. Bu arada görüyorsunuz değil mi şu yanıkları? <laughs> Benim eserim arkadaşlar. Şimdi temizliyorum. Bakalım kuruladığımız zaman vallahi şahane. Gerçekten şahane. İnanın ben böyle bir sonuç beklemiyordum. Gerçekten dediğiniz kadar varmış. Buradan hepinize tek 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şu an isimleriniz aklımda değil. Ee, ama çamaşır sodası olmayanlar, yani evinde çamaşır sodası olmayan limon tuzu ile şöyle kireçlere veda edebilir arkadaşlar. Gerçekten ben çok şaşırdım. Çok şaşırdım yani bu kadar beklemiyordum. Ben çamaşır sodasında yaptığımda bile şöyle kenarlarda kalmıştı. Bunda o da kalmadı arkadaşlar. Tamamen hepsi yok oldu gitti. Evet. Dış kısmını dediğim gibi şu an yapmıyorum. Bakın demiştim ya hani videonun başında çaydanlığımı yaktım diye. Eşim duymasın dedim ama buradan izleyince kesin duyacaktır kendisi. Bu biraz <laughs> fazla yandı arkadaşlar. Çünkü ben çay çok severim ve ister istemez çayın dibinde böyle kalıyor. Su bitiyor. Ondan sonra çaydanlık yanıyor. Kaçıncı vaka bu bilmiyorum. Ben de saymıyorum artık. Neyse, temizleyeceğim artık. Yapacak bir şey yok. Onu da temizlerken size göstereceğim inşallah arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum sonucumu. Çok güzel oldu. Mükemmel oldu. Kesinlikle limon tuzu. Şahane. Evet. Benim diyeceklerim, göstereceklerim bu kadar arkadaşlar. Şöyle kameramı çevireyim. Çaydanlığımı da tutayım. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.